Dikkat edin, evlerin en zayıfı örümceğin evidir buyuruyor. Evlerin en zayıfı örümceğin evidir. Niye örümceğin evi en zayıf olan evdir? Pamuktan daha zayıf yapıldığı için mi acaba? Hocam bir belgesel var, izlemenizi özellikle tavsiye ederim. Kur'an mucizeleri diye baktığınız zaman bu ayeti tefsir ettikleri örümceğin evi niçin en zayıf ev? Çünkü örümcekler, dişi örümcek çiftleştikten sonra erkek örümceği öldürüyor, yiyor. Öldürüyor, yiyor. En zayıf ev onun evidir derken, yani evin sağlamlığı, üstünün, çatısının, duvarının sağlamlığı değil, pamuk gibi olması değil. Evin asıl zayıflığı karı kocanın evde geçinemiyor olması. Kadının kocayı, kocanın da kadını alt etmeye çalışıyor olması, yok etmeye çalışıyor olması dünyadaki en zayıf evdir diyor Allah Celle Celaluhu. Eviniz güçlü mü, zayıf mı? Hanımınızla ne kadar iyi anlaşıyorsunuz? Ne kadar güzel ibadet ediyorsunuz? Ne kadar birbirinizi seviyorsunuz? Ne kadar birbirinize kol kanat gerebiliyorsunuz? O kadar eviniz sağlam demektir. Ama ne kadar çok kavga ediyor, ne kadar sırt çeviriyorsanız o kadar da evimiz zayıf demektir. Allah zayıf evlerden korusun evlerimizi inşallah. E peki o zaman en kuvvetli ev hangi ev oluyor? En zayıf ev örümceğin evi olunca hangi ev, hangi evde dışarıda Allah'ın nurunu yaymaya çalışıyor, mücadele ediyor, Allah'ın ve Resulünün yanında dimdik duruyorsa o evde en kuvvetli evdir buyuruyor. Hangi evde ümmetin derdi konuşuluyor, deva bulmaya çalışılıyor ise, hangi evde komşuların derdi konuşuluyor, yahu bu komşuya nasıl el uzatabiliriz acaba deniliyor ise, ya bu memlekete nasıl bir huzur getiririz acaba deniliyor ise, hangi evde akrabaları için kafa kafaya veriliyor, karı, koca, çoluk, çocuk, ya bu akrabamıza nasıl yardımcı olabiliriz acaba diye dertleniliyor ise, o ev evlerin en kuvvetlisidir buyuruyor. Ama o evde ümmetin derdi dertlenilmiyor, sokağın derdiyle dertlenilmiyor ise, o dışarıya kapılarını kapatmış, mücadeleden kaçmış, sadece kendi keyfini düşünüyorsa işte o ev en zayıf evdir diye ifade ediyor.